Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü sohbetimizin konusu nifas. Yani doğumdan sonra kan müddeti veya bir kadın doğumdan sonra kaç gün namaz kılmaz, oruç tutmaz, oturur. Evvela ve an Ummi Selmete radıyallahu anha kalet. Ummu Selmete Allah ondan razı olsun buyurdu. Kânetin nufesâ'u ala ahdin nebi sallallahu aleyhi ve sellem tek'udu ba'de nifasiha 40 yevmen ev 40 leyle. Raval hamsetu illa nesai ve lafzu li Ebi Davud. Evet, Ummu Seleme Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Efendimiz Selam evet devrinde nifaslı kadınlar, yani doğum yapan kadınlar nifaslarından sonra 40 gün ve 40 gece otururlardı, namaz kılmazlardı. Yine başka bir rivayet, o fi lafzin lehu la ye'muruha en-nebi sallallahu aleyhi ve sellem bi kadai salatin nifas ve sahul hakim. Ebu Davud'da ait diğer bir lafızda şu ifadeyi almıştır. Hazreti Peygamber aleyhisselam nifaslı kadınlara kılmadıkları namazları kaza etmelerini emretmezdi. Evet, bu iki hadisten çıkarılan hükümler. Bir, hadisin ifade ettiğine göre nifas müddeti 40 gündür. Evet, bir kadın doğum yaptığı zaman doğumdan sonra yani en fazla müddeti 40 gündür. 40 günden önce de temizlendiği zaman elbette yıkanır, yıkanması vaciptir, yıkanır, namazına, ibadetine devam eder. Ama eğer bitmezse, devam ederse kan akıntısı 40 güne kadar müddeti vardır. 40 günden sonra ne olur? Artık nifaslıktan çıkar, istihade olur. İstihade olduğu zaman yine de kalkar, guslünü alır, temizliğini yapar, namazına, ibadetine başlar. Nifas ne demektir? Doğumdan hemen sonra kadının rahminden sızan kandır. Bu hüküm başka hadislerde de desteklemektedir. Onlardan biri de Hazreti Enes'in şu hadisidir. Resul-i Ekrem Aleyhisselam daha öncesinde temizlik görmedikleri sürece nifaslı kadınlara 40 gün vakit tayin etti. Kaç gün? 40 gün. Evet. Bu damla kan bile olsa, estağfurullah, bir damla kan bile olsa nifas kanının azının bir sınırı yoktur.
<clears throat> Nifaslı kadınlar bu süre içerisinde temizlenmedikleri sürece namaz kılmaz, oruç tutmazlar. Aynen yani hayızlı kadın gibi. Eğer 40 günden önce temizlenirlerse bütün cumhur ulemaya icmaen gusl vaciptir, gusledecek, yani yıkanacak ve gereken bütün ibadetlerine tekrar başlayacaktır. Nifaslı kadın 40 gündükten sonra kan eğer görürse alimlerin çoğuna göre nedir? Evet, yine guslünü alır, namazına, ibadetine başlar. Çünkü o 40 günden sonra gelen kan asıl istihazedir, nifas kanı değildir. Bu Hanefiler ve Hanbelilerin görüşleridir. 40 günden sonra görülen kan diyor istihaze kan olup kadın hemen gusletmeli ve namazlarını kılmalıdır. Evet, Hanefiler ve Hanbeliler bu görüştedirler. Maliki ve Şafiler ise nifasın en üst sınırı diyorlar ki 60 gündür. Evet, buna delil olarak da hayatta gözlenmiş olmasını göstermişlerdir. Bazı kadınlar nifasları 60 gün sürmüştür. Onlar bu görüşleriyle hadisin zahirine ve 40 günden sonra gelen kanın istihaze olduğuna dair diğer müçtehitlerin görüşlerine muhalefet etmişlerdir. Yani nifasın en üst sınırı 60 gün demişlerdir. O 40 günden sonra da o kanı, evet, istihade kanı görmemişler. Kim? Maliki ve Şafiler. İkinci rivayette yine Hazreti Aleyhisselam kadınlara kılmadıkları namazları kaza etmeleri emretmezdi. İfadesi nifaslı kadının namazdan muaf olduğunu ve kılamadığı namazlarını kaza etmesi gerekmediğini ne diyor? Bunu bu hadiste anlatıyor. Bu hükümde aynen hayız gibi icma ile kıldı. Yani hayızlı bir kadın, evet, kılmadığı namazı nasıl o namaz ona kaza değilse nifaslı kadında da o namaz, kılmadığı namaz ona kaza değildir. Nifaslı kadın hayızdan olduğu gibi tutamadığı oruçları sonradan kaza eder. Nifas hali yapılması haram, halal, mendup ve mekruh olan bütün fiillerde aynen nifaslı kadın, yani doğumdan sonraki kadının hali hayızlı kadının haline benzer. Aynı hükme tabidir. Yani hiçbir fark yoktur. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okuyup, anlayıp, istifade edip ve ümmete faydalı olmayı bizlere nasip müyesser eylesin.
Yine 17. lam'adan devam ediyoruz. Avrupa'ya sesleniyor veya Avrupa'nın köleliğini üstlenen alem-i İslam'da idareci olarak atanan kişilerden bahseder. Der ki, ey divane baş ve bozuk kalp, ey deli ahmak, baş yani idareci ve bozuk kalp. Zanneder misin ki Müslümanlar dünyayı sevmiyorlar veyahut düşünmüyorlar ki fakr hale düşmüşler ve ikaza muhtaçtırlar. Ta ki dünyadan hissesini unutmasınlar. Zannın yani ey o divane başı bozuk olan, kalbi bozuk olan idareci. Zannın yanlıştır, tahminin hatadır. Belki hırs şiddetlenmiş, onun için fakr hale düşüyorlar. Demek ki bir Müslüman, iman eden bir mümin hırsa bürünmemeli. Hırsa büründüğü zaman hasre dünya vel ahire, mümin dünyada da ahirette zarar eder. En büyük zenginlik nedir? Kanaattır. Çünkü müminde hırs ne diyor? Müminde dünyaya karşı hırs nedir? Sebebi hasarettir, zarara sebeptir, sefalete sebeptir. Bunun için böyle bir kural söylemişler. Demişler ki el harisu habin hasir durubu emsal hükmüne geçmiştir. Yani hırslı bir mümin hem dünyada zarar eder hem ahirette. Evet, insanı dünyaya çağıran ve sevk eden esbab çoktur. Yani dünyanın cazibesine insanı iten çok sebepler vardır. Başta nefis ve heves ve ihtiyaç ve havası ve duyguları ve şeytanı ve dünyanın suri tatlılığı, yani sureten çok cazibedardır ve senin gibi kötü arkadaşları gibi çok daireleri var. Halbuki baki olan ahirete ve uzun hayat-ı ebediyeye davet eden azdır. Yani müminler İslam dünyasında da, İslam diyarında da birçok insanlar insanı dünyanın cazibesine çağırırlar. Ahirete, Allah'a ve iktisada çağıran çok az insan vardır. Eğer sen de zerre miktar bu biçare millete karşı hamiyet varsa, eğer sende böyle bir hamiyet varsa, yani gerçekten ümmete, insanlara eğer zerre kadar bir samimiyetin varsa ve uluv-i himmetten dem vurduğun yalan olmasa hayat-ı bakiyeye yardım eden o az olan insanlara yardım edeceksin. Yani hayat-ı içtimadaki yaşayan insanların Allah'a, ahirete, iktisada, İslami bir yaşantıya çağıran o az insanlara yardım etmek zorundasınız ey idareciler. İmdad etmek lazım gelir onlara. Neden? Yoksa o az daireleri susturup, nasıl olsa İslam'a çağıran az insanlar var, onları da susturup Çoklara yardım etseniz şeytana arkadaş olursunuz ey idareciler, aklınızı başına alın. Ve terki dünyadan gelen bir tembellikten neşet ediyor. Bu zanda hata ediyorsun. Acaba görmüyor musun ki Çin ve Hindistan'daki Mecusi ve Berahime ve Afrika'daki zenciler gibi Avrupa'nın tasallutu altına giren milletler bizden kat be kat daha fakirdirler. Hem görmüyor musun ki zaruri kuttan ziyade Müslümanların elinde bırakılmıyor. Yani Avrupa, Amerika, Rusya, Çin, bütün bu kafirler diyarları tamamen evet alemi İslam'ının yeraltı dünyasını, yerüstü dünyasının zenginlerini ne yapıyorlar? Topluyorlar, götürüyorlar ve Müslümanlara sadece kuti la yemut bir hale düşürmüşler. Yani ölmeyecek kadar bir kut elinde bırakıyorlar. Ya Avrupa kafir zalimleri veya Asya'nın münafıkları. Asya münafık dediği zaman alemi İslam'daki İslam'ın başında yani Müslüman devletlerin başındaki birçok idareciler evet Avrupa kafirlerin birer neydiler? Birer onların yardımcılarıdırlar. Onların alem İslam'da münafıktırlar onlar. Desiseleriyle ya çalarlar veya gasp ederler. İşte bunu görüyoruz. Birçok idareci evet lüks hayatta yaşıyor fakat en alttaki olan insanlar perişandırlar. Sizin cebren böyle ehli imanı mimsiz medeniyete sevk etmekteki maksadınız eğer memlekete asayiş ve emniyet ve kolayca idare etmek ise katiyen biliniz ki hata ediyorsunuz. Yanlış yola sevk ediyorsunuz milleti. Çünkü itikadi sarsılmış, ahlakı bozulmuş, 100 fasıkın idaresi ve onlar içinde asayiş temini binler ehli salahatin idaresinden daha müşküldür. Yani Allah'a iman eden, itikat sahibi olan müminler binlerce olsa o binlerce ehli imanı idaresi 5-6 münafıktan daha ehvendir, daha kolaydır. Neden? Çünkü onlar iktisatla yaşarlar. Ama o münafıklar iktisada razı olmazlar. İşte bu esaslara binaen ehli İslam dünyaya ve hırsa sevk etmeye ve teşvik etmeye muhtaç değildirler. Öyle bir şey yapmayın. Terakkiyat ve asayişler bununla temin edilmez. Yani dünya yani muhabbetine sevk etmek, bunu bu şekilde sen insanların asayişini temin edemezsin. Belki Mesaillerinin tanzimine ve mabeynlerindeki emniyetin tesisine ve yardım düsturlarına, kainatta bir taavun vardır, bir yardımlaşma vardır. O yardımlaşmanın düsturuna, teshiline, kolaylığına muhtaçtırlar. Bu ihtiyaçta dinin evamiri kutsiyesiyle, yani Allah'ın emrettiği şekilde o emirlerin, evet o emirlerle ve takva dairesinde ve dinin esasatına bizatihi herkes ittiba etmesiyle asayiş kolay olur ve yoksa eğer dünya muhabbetine insan sevk ederseniz 1000 tane emniyet değil, milyon emniyet dahi bu insanları idare edemez. Cenab-ı Hak dinin salabetine hakkıyla ittiba eden müminlerden eylesin ve dinin kurallarına göre yaşamayı bana ve bütün ehli imana nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.